Merhaba Işık takipçileri. Ben Alpaslan Işık. Sizlere Bursa İnegöl Kurşunlu Termal'den merhaba demenin heyecanı içindeyim. Kurşunlu Termal Kaplıcaları Bursa'nın İnegöl ilçesinde yer almaktadır. Son beş kilometresi biraz e, toprak ve zemin e, zor bir yol olmasına rağmen e, bedava olması, sağlıklı olması açısından gidilmeye değer çok güzel bir kaplıca. Fotoğraf ve film açısından da termal şeklinde ve traverten şeklinde olduğu için kesinlikle sizi hayal kırıklığına uğratmaz. Bu sular romatizma ve eklem ağrılarına çok iyi geliyor.
Tam Düzce'den buraya geldiniz bunun için. Biliyor muydunuz, duydunuz mu?
Kız kardeşim burada oturdu.
Ha, o oturduğu için biliyor. Tamam. Sen bana ver.
Bu bölümde özellikle hanımlar çok ilgilenecektir.
Çantayı da sırtıma ver. Ver oğlum çantanı.
Cilt içinde çok faydalı ve rahatlatıcı olduğu ve cilde e, çok yararlı olduğu bilinmekte ve tarihi de Roma dönemine kadar inmektedir.
Tamam. Ayakkabılarını versen alacağım. Al, dursun o. Efendim, bakın bakın. Adam nereye gelmiş bakın. Evet Servet Hanım, nasıl hissediyorsunuz efendim?
Vallahi şu an için iyi de bilemiyorum sonrasını.
Nereye geldiniz efendim, sorması ayıptır.
Kurşunlu.